Başkaları birilerinin karşısında konuştuğumuz zaman o zaman beni yalanlıyor.
Yalanlıyor.
Evet.
İşte o yüzden bir türlü bir şey ispat edemiyorum yani. O zaman ben yalancı şeyine düşüyorum.
Peki boşanmayı düşünüyor mu eşiniz? Nasıl, bu işi nasıl götürmeyi düşünüyor? Yani e,
Eşim hiçbir zaman boşanmayı düşünmüyor. Eşim seni seviyorum diyor. Ben sensiz yapamıyorum da, yapamam diyor. İşte, e, yani sürekli öyle diyor.
Çok güzel değil mi? Bir el yağda, bir el balda maşallah.
Ama ben de diyorum
Tabii. Evde hanım düzeni sağlıyor.
evet.
Gömlekler ütüleniyor, pırıl pırıl yemekler yapılıyor, çocuk bakılıyor.
Çalışıyor musunuz siz? Bir iş, işiniz var mı?
çalışıyordum. Çalışıyordum.
Evet.
Çalışıyordum ama işte iyice psikolojim zayıfladığı için artık insanlarla iletişimi şey yapamıyorum, kuramıyorum. Orada da iş yerinde de arkadaşlarımla çatışmaya başladığım için işi bıraktım. Şu anda sadece eve kapandım. Yani bilmiyorum nereye kadar gider onu da bilmiyorum.
Siz ayrılsanız, bir hayat kursanız aileniz ne yapacak size?
Ailem bana üç şart sundu. Ya gelirsin burada e, bizle sürünerek yaşarsın, ya da kendini öldürürsün, ya da eşinle yaşarsın.
Nedir?
Üç şartım var. Kendi ailemde sana bir şartım yok dedi.
Ya kendini öldürürsün, öyle mi?
Efendim?
Doğru mu duydum? Ya kendini öldürürsün mü dediler?
Evet, evet.
Evet. Ben şimdi e, bu çok kötü tabii.
Ya da eşinle yaşarsın. Allah Allah.
E, ben bir şey önereceğim size.
Çok sağ olun paylaştığınız için. Buyurun Sibel Hanım.
Hocamız da muhakkak kalbi olarak, ruhani olarak bir takım şeyler size söyler.
Söyleyecektir. Tabii. Buyurun.
Ama benim e, tecrübelerim ışığında, yani önümüze gelen diğer hukuk meselelerinde falan e, paylaştığımız kadarıyla şunu söyleyebilirim. Bu tip olaylarda biz biraz e, hanımefendilere şöyle e, bir yıllık, altı aylık kendilerine bir hayat planı kurmalarını tavsiye ediyoruz.
Ne güzel.
Yani biraz hem olayı değerlendirirsiniz, hem eşinizle konuşmaya çalışırsınız, hem de bu arada e, yani ekonomik olarak da hayatınızı mesela idame ettirecek şekilde e, çalışma planını kurmanız lazım. Yani yeniden hayata dönmeniz lazım. Eşinizle birlikte hayat sürdürseniz de, e, ayrılmayı düşünseniz de muhakkak bir çalışma hayatı, ekonomik olarak kendinizi daha rahat hissetme imkanı, çocuklarınızla da bir mesafenin e, kurulabilmesi için böyle bir e, enerjinin içerisine girmeniz gerekiyor. Ne olur bu bir yıllık, altı aylık böyle bu planları e, kafanızda, zihninizde böyle bir hazırlayarak bir bakın. E, bir altı ay sonra bakın, bir yıl sonra bakın.
Ee, yalnız Sibel Hanımcığım çok güzel bu söylediğiniz şey.
Çünkü şiddet yok yani.
Fakat hanımefendi bunu yapmak istemesine rağmen ailesi diyor ki ya öldürürsün kendini ya o adamla kalırsın ya da bize geri dönersin, bir daha birleşme olmaz. Şimdi bu şartları sunan bir aileniz varsa dediğinizi yapmanız o kadar zor ki içinden çıkılmaz bir hal alabiliyor bir yerde.
Evet, tabii çok bu... Ama yine kendisi kuracak hayatı.
Evet, bence de.
Yani burada hani ben aile...
Ailelere bir şey söyleseniz aslında.
Aileler tabii ki çok önemli.
Değil mi?
Yani evlatlarımızı nasıl bu şekilde bir şeyliğe sürebiliriz ki? Bu çıkışsızlıktır yani. Söyledikleri şeyler şart değil.
Kesinlikle.
Ailenin söylediği şey ne şart ne teklif. Teklifsizlik bu aslında. Ama burada artık kendisi annedir. Kendisi ebeveyn olduğu için, sorumluluk sahibi bir kadın olduğu için hayatını artık kendisi kuracak bundan sonra. Yani o annesinin babasının yaptığı şekilde davranmamak için kendi çocuklarına biraz iradeyi ele almak zorunda.
Evet, şimdi tabii hocama da döneceğim aynı şekilde ama e, çok değerli söyledikleriniz.
E, tabii ki şeyler de olacaktır yani.
Şöyle bir ekleme yapmak gerekir mi diye bir konu açmak istiyorum beraberinde bu süreçte. Kaç, kaçmış olabilir. Kendi seçtiği insanla yine ailesiyle beraber bir düğünde evlenmiş olabilir. Vay efendim, sen onu seçtin. Artık ona devam edeceksin. Kapımızı sana kapatıyoruz. Ya orada kal ya kendini öldür diyen bir bakış açısı. Böyle bir aile yapısına söyleyecek sözümüz olmalı bence. Mutlaka o anne babalar bizi izliyorlar ya da yakınları. O noktada da sizin fikirleriniz çok değer gördüğü için bizimle paylaşmanızı rica ediyorum. Bu arada sizin ekleyecekleriniz vardı.
Estağfurullah.
Tabii inançlarımızla e, anane ve geleneklerimizi çok karıştırdığımız için maalesef peygamber hayatında hiç bilmediğimiz ve nasıl yaşadığını görmediğimiz için e, maalesef kendi isteklerimizi ve nefsani arzularımızı başkalarına empoze etme derdini analık babalık zannediyoruz.
Buyurun lütfen.
Burada bir hata var mutlaka. Ama ben e, Sibel Hanım'a yüzde yüz katılıyorum. E, şimdi burada en büyük eksiklik Allah Kur'an-ı Kerim'de veya Mesnevi'de Hazreti Mevlana kimseye tapmamamız gerektiğini, herkesten her türlü felaketin gelebileceğini bize öğretiyor. Dolayısıyla herkese karşı hazırlıklı olmalıyız. Hiç kimseye aşırı güvenmemeliyiz Allah'tan başka. Bu durumda hanımefendiye yüzde yüz katılıyorum çünkü insanın kendine has bir hayatı olursa bu tür şeylerden yıkılmamayı öğreniyor. Yani herkesin başından bu tür hadiseler geçiyor. Bir kişinin değil, benim çevremde ve ben de dahil birçok kişiden geçti. Ama burada kuvvetli olmak, imanlı olmak, başkalarına hizmet ederek güçlü olmak, bu suretle de başkalarının bize verdiği eziyetlerin üzerine çıkabilmek halini kazanırsak o zaman bu dünyayı aşıyoruz. Aksi takdirde her şey bizi yıkacaktır. Yani
Ee, anne, anne baba demek, sığınacak bir liman demek. Başımızı ne yaparsak yapalım, dizine koyup ağlayabileceğimiz insanlar demek. Bizi dünyaya getirdiler, emek verdiler, büyüttüler. Bir hata yapabiliriz. Beşeriz, hepimiz şaşarız. Oldu ya, oldu. E peki başımıza gelecek her türlü felaketten o anne baba sorumluluk hissetmez mi? Şurası cız etmez mi? Keşke ben evime alsaydım da başına bunlar gelmeseydi demez mi o acılardan sonra?
Ama bizde şöyle bir gelenek var. Yani özellikle kızlara hani gelin olduktan sonra gelinle çık, gelinlikle çıktığın, e, gelinlikle girdiğin evden ancak kefenle çıkarsın diye bir bakış açısı
Buyurun. Heh, oraya getirmek istiyordum. Çok teşekkür ederim. Aynen öyle.
bu
vardır.
Evet,
gelenek
Bu belki uzun yıllar hani e, kızların, gelin edilmiş kızların hani sadakati, evine bağlı, yeni evine bağlılığı için falan bir destek olmuş olabilir.
evet.
Ama e, öyle bir duruma geliyor ki hocam e, zulme de dönüşebiliyor özellikle kız çocuklar üzerinde.
dönüşebiliyor. Ne güzel buyurdunuz. Evet.
Yani o kız çocukların Erkekler için de artık günümüzde öyle bir sorun var. Yani hep destek arıyor bütün çocuklar, erkekler de kızlar da ama kız çocuğu çok daha özel. Yani ben istiyorum ki böyle anne babalar hep destek olabilsinler fakat çok destek olduklarında da
Her şeye rağmen değil mi?
Doğru olmuyor.
Olmuyor.
her şeye karışmış şekile dönüşüyor. Bunun bir kıvamı var. Hani ahseni takvim olması gerekiyor.
Olması lazım.
Evet.
Böyle güzel bir kıvamda olması gerekiyor, değil mi?
Yani ne güzel <laughs> buyurdunuz. Evet.
Ee, yani Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da mesela Hazreti e, Fatma ile Hazreti Ali Efendimizin evliliklerinde bizatihi yapıcı bir rolü var. Yani o kıvanç duyuyor o evliliğin olması için. Ee, ama öyle güzel bir şey var ki orada, e, sirkülasyon, öyle güzel bir atmosfer var ki e, her şeyin içinde veya her şeyin dışında değil. Yani kıvamıyla o aile bütünlüğünü e, kurmuş. Ee, ama mesela Hazreti Fatma her zaman babasının e, desteğini sırtında hissetmiş bir evlat.
Bu kıvam çok önemli. Dizinin dibinde.
Orada çok güzel bir baba kız ilişkisi var mesela, bize e, örnek olması gereken bir baba kız ilişkisi. E, torunlarıyla olan Hasan Hüseyin Efendimiz'le olan e, alakası, sevgisi, onları bir aba altında toplayan bir büyük babanın e, o kalbindeki e, merhamet, rikkat, bunlar bize hep e, örnek olması gerekiyor yani.
Dikkat.
Bu önemli.
Ama burada bir şey daha ekleyebilir miyim izin verirseniz?
Buyurun.
Estağfurullah.
Sadece Hazreti Fatıma değil ki benim büyük aşkım Hazreti Fatıma. Hazreti Ali de arkasında peygamberi hissediyor. Yani burada gelin ve damat ikisi de iki tarafın ailesini de sadece arkalarında hissedip müdahale edilmeyen bir aile olarak e, bakmaları lazım ki aile mutluluğu yaşasın.
Hı hı.
Yani bunu sağlamak lazım.
Aslında müdahil olmamak çok daha iyi, çok haklısınız.
Evet, evet.
Hala onlar küçük bir evlat gibi davranmamak lazım. Sorumluluk sahibi olduklarını bilmek ve ayrı bir evlerin olduğunu bilmek lazım. Çok haklısınız ama şu olabiliyor. Yani adam o kadar işkence ediyor ki kadın evine dönmezse orada öldürülecek mesela kocası tarafından. Evine dönemiyor. Yani sen buradan çıktın bir daha girme. Anne babanın evinin evlatlarına her zaman açık olması gerekmez mi? Biz gidip müdahil olmayalım ama sizin başınız sıkışınca gelin denmesi gerekmiyor mu? Çünkü kötü yola düşse o evlat ya da canından olsa o evlat, onun tırnağına bir zarar gelse yine bizim içimiz yanmayacak mı? Benim hani bütün derdim bu. Yoksa tabii ki anne babaların üstüne çok düşmesinden dolayı bunalıp sıkılan ve ayrılan çiftler var. Size çok hak veriyorum. Hani biz nasıl <laughs> kayınvalide olacağız onu da bilmiyorum. <laughs> Nasıl kendimizi tutacağız o noktada zor tabii ki ama <laughs> sağ olun.
Çok güzel oluyorsunuz. Ben e, çok seviliyor
Fakat Şu noktayı hakikaten gözden kaçırmamamız gerektiği inancındayım doğrusu.
E, ama zaten e, sevgili kızım, zaten o kocasından ayrıldığı zaman aile için anladığım kadarıyla kötü yola düşmüş kabul ediliyor.
Buyurun hocam.
Onun için ayrılmasını istemiyorlar.
Hmm.
Ama onu bırakın, e, istediğiniz okulu kazanmadı diye çocuğunu evden kovan aileler de var.
Evet hocam, evet var.
Yani biraz buradan anlaşılıyor ki analık babalıkta için ayrılmasını istemiyorlar.
Gerçekten. Hmm.
Ama onu bırakın, e, istediğiniz okulu kazanmadı diye çocuğunu evden kovan aileler de var.
Evet hocam, evet var.
Yani biraz buradan anlaşılıyor ki analık babalıkta zaten peygamberin anlattığı analık, o dört nehri birleştiren analık bambaşka bir analıktan bahsediyor Hazreti Peygamber.
Gerçekten.
Biz ana baba tam olamıyoruz. Onun için çocuğun ne anasına, ne babasına, ne kocasına, ne çocuğuna sırt dayamaması Allah'a dayayarak kendini güçlendirmesi lazım. Yani burada bir lütuftur. Sırt dayayacak insanı bulamamak. Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Daha güçleniyoruz demiştiniz değil mi hocam?
Evet, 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 evet.
Tamam, peki. Ankara'dan bir başka telefonumuz var. Yine bir dönelim bakalım hangi hikayeye yol alacağız. Hoş geldiniz İyi Fikir'e, merhabalar.
Merhaba Esra Hanım.
Sizin hikayenizi merak ettim.
Ee, merhaba hocam.
Evet, sağ olun. <laughs> Buyurun.
Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Merhaba Sibel Hanım.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz.
Çok iyiyiz elhamdülillah.
Ee, ben Cemalnur hocama bir soru yöneltmek istiyorum.
Sizlerle iyi olacağız. Buyurun efendim. Buyurun, buyurun.
Ee, hocam biz eşimle severek evlendik.
Güzel.
Ee, evleneli de sekiz sene oldu. Bu benim ikinci evliliğim.
Allah daim etsin.
E, fakat ikinci evliliğim olduğunu eşimin ailesi bilmeden biz nişanlandık. Yani annem e, eşinin ailesinin öğrenmesini istedi fakat eşim e, ailesinin bunu öğrenince beni istemeyeceğini düşündüğü için anne lütfen gizli tutalım dedi.
Hmm. Sakladı.
Kimse tarafından bilinmez, duyulmaz dedi.
Hı hı.
O yüzden biz evlendik, nişanlandık. İşte düğünümüze birkaç ay kala da eşimin ailesi benim ikinci evliliğim olduğunu öğrenmiş.
Hmm.
Bizim iki sene boyunca hiçbir sorunumuz, problemimiz olmadı. Fakat düğünden bir gün sonra cep telefonuma eşimin ablası ve teyzesi tarafından ağzı alınmayacak hakaret dolu mesajlar almaya başladım. Ee, tabii ben de onlara karşılık verdim. Ee, ertesi gün sabah kahvaltısında zilimiz çaldı.
Oh.
Eşimin abisi bir hışımla içeriye girip yakasına yapışıp işte nerede altınlar, bilezikler diyerek bize saldırdı. Yatak odama kadar girip yatağın üstüne oturup altınları almadan asla gitmem dedi. Eşim tutmasa neredeyse beni dövecekti. Biz altınları daha fazla rezalet çıkmasın diye verdik gitti. Hocam biz sekiz senedir görüşmüyoruz. Eşim sadece annesiyle görüşüyor.
Evet.
Yani maalesef hani o cicim ayları denilen o güzel ayları ben hep kavga ve gözyaşı içerisinde geçirdim. Şu anda üç yaşında bir kızım var ve kayınvalidem henüz torununu görmedi.
Kıyamam size. Allah bağışlasın.
Yani daha doğrusu görmek hiçbir...
Altınları niye aldı ki onlar? Altınlar sizin düğünde takılmış, ihtiyacınız olduğunda kullanacaksınız. Niye abi gelip de altın alıp gidiyor ki?
İşte buna ben hiçbir anlam veremiyorum.
Ne?
Yani kendi taktıkları altınların hepsini aldı gitti.
Ben de veremem. Evet.
Ya ben zaten onların yakasına yapışmadım ki düğünde bana altın takın diye.
Ne dedi? İhtiyacı mı varmış? İhtiyacı mı vardı? Neden aldı gitti ki? Sebep?
Yani sebep bu, işte telefonda bana birkaç mesaj yazdılar. Hakaret dolu mesajlar geldi. Ben de onlara cevap verdim. Bilmiyorum. Ondan sonra ertesi gün işte evimize geldi resmen basar gibi. Zaten karakolluk olduk biz yani. Bütün bina hep ayağa kalktı.
Allah Allah.
Öyle bir hale geldik ki.
Bunu da ilk
Yani ben e,
Kötü bir takım
defa duyuyorum.
sonunu görmedi henüz.
şeyler yaşamış e, seyircimiz. O kötü şeyler, yaşanan kötülükler, kötü günler geride kalmış. O altın hesabını da artık bırakmak lazım zaten.
Kaldı mı?
Yani takmışlar, sonra almışlar.
Giden gitmiş. <laughs>
Önemli olan,
Yok, ben altın hesabı yapmıyorum hocam.
yok siz
Şimdi durumlar nasıl?
Şimdi ben şunu öğrenmek.
yapıyorsunuz değil. Yani onlar yapmışlar bir şekilde e, ama o bitmiş.
Ayıp etmişler. Evet.
Yani sizin bu şu anda istediğiniz veya sorduğunuz şey ne? Onlarla görüşmek mi istiyorsunuz? Bunun yollarını mı arıyorsunuz? Veya eşinizde problem mi var?
Aha.
Nedir durum?
Şu anda benim eşimle hiçbir problemim yok.
Güzel.
Çok iyiyiz.
Çok güzel.
Çok güzel maşallah.
Fakat ben e, şu anda vebal altında mıyım diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Mesela benim kayınvalidem çocuğ, torununu görmek için hiçbir teşebbüste bulunmadı. Yani diyorum ki ben bu nasıl bir sevgisizlik, bu nasıl bir taş yüreklilik diyorum. Yani insan olanın başına her şey gelebilir.
Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hocam daha güzel şeyler söyleyecektir ama hani benimki dünyalık şeyler söyleyeceğim ben. <laughs> Şimdi bir bayram günü e, evladınızı şöyle süsleyip püsleyip böyle saçlarına kurdeleler falan takıp <laughs> götürürsünüz. Büyükannesinin elini e, öptürmeye. E, büyük anneleri biliyoruz. O kadar ne kadar taş yürekli de olsalar o torunlarını gördükleri zaman hemen yumuşayacaklardır. Belki de o da sizin getirmenizi bekliyordur.
Hmm.
Böylece
Sibel Hanım, benim korkum nedir biliyor
Olabilir, doğru.
siz önce adım attığınız için sevabı da siz kazanacaksınız Allah'ın
musun?
Çok doğru.
izniyle.
Güzel bir fikir bu.
Evet Sibel Hanım, ben şundan çekiniyorum. Hani deriz ya, bizim hayır bildiğimiz şeylerde şer, şer bildiğimiz şeylerde hayır vardır diye.
Hı hı.
Olabilir tabii.
Şimdi bizim bu, e, bu hale gelmemizde üçüncü ve dördüncü şahısların etkisi olduğunu eşim söylüyor.
Evet.
Annesinin bundan çok etkilendiğini söylüyor.
Evet.
Ben diyorum ki acaba biz görüşmeye başlasak ben bu güzel günlerimi de mi ararım? Biz daha mı kötü oluruz diye düşünüyorum.
Hmm.